Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünden yepyeni haber ve bilgiler getirmeye devam ediyorum. 53. bölümde neler olacak? Korhanlar ailesinin yeni yüzü. Ünlü Korhan ailesinin genç veliahtı Ferit Korhan geçen yaz nikah masasına oturduğu eşi Seyran Korhan'la yeni bir iş imza atıyor. Çiçeği burnunda çift geçtiğimiz kış ayında kendi tasarladıkları mücevherlerin gelirini okuyamayan kız çocuklarına ve şiddet mağduru kadınlara destek olarak kullanacaklarını açıklayarak gönülleri fethetmişti. Ferit Korhan bu yardım için eşimin en büyük hayallerinden biriydi. Onun yüzünün ve onunla birlikte binlerce kız çocuğunun, kadınlarının yüzünün güldüğünü görmek de benim en büyük hayallerimden biriydi. Böyle bir şey vesile olduğum için çok mutluyum demişti. Korhan ailesinin güzel gelini Seyran Korhan kendi tasarının yüzü oldu. Bu seneli Korhan mücevherlerinin tasarımını yine genç çift üstlendi. Katıldığı davette güzelliği ve takılarıyla göz kamaştıran Seyran Korhan, takıların kendi tasarımı olduğunu söyleyerek kameralara poz verdi. Yetenekli çift bu koleksiyon olduğu gibi kız çocukları için yatırım yapacaklarını söylediler. Dizinin yeni bölümünde bu gelişmeler de ekranlara gelmeyin sebepleri gerçekleşiyor.